Balkanlarda bulunan Bosna Hersek, kuzey, batı ve güneyden Hırvatistan, doğudan Sırbistan ve güneydoğusundan Karadağ ile çevrili olup Adriyatik Denizi'ne Neum şehrinin olduğu yerde 20 kilometrelik bir kıyısı bulunmaktadır. Günümüzde Bosna Hersek'in bulunduğu bölgede insan yaşamı Üst Paleolitik çağında, kalıcı yerleşim ise Cilalı Taş devrinde başladı. Kültürel, siyasi ve sosyal açılardan zengin ve karmaşık bir tarihe sahip olan ülkede bugün çoğunluğu oluşturan Slavların yerleşmesi 6 ile 9. yüzyıllar arasına denk gelir. 12. yüzyılda kurulmuş Bosna Banlığı'nı takip eden 14. yüzyıl Bosna Krallığı 1463'te Osmanlı İmparatorluğu tarafından yıkıldı. Bosna Hersek 19. yüzyıl sonlarına dek Osmanlı hakimiyetinde kaldı. Osmanlılar bölgeye İslam'ı getirdi. 1878'deki Berlin Kongresi uyarınca Bosna vilayeti fiilen Avusturya Macaristan hakimiyetine girdi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yugoslavya Krallığı'na katılan Bosna Hersek, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından yeni kurulan Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'ni oluşturan federe cumhuriyetlerden biri oldu. Yugoslavya'nın dağılmasını takiben 1992'de bağımsızlık ilan eden Bosna Hersek, yeni kurulan devleti kabul etmeyen Sırp toplumu nedeniyle 3 yıl sürecek Bosna Savaşı'na sürüklendi. Bu dönemde 100 binin üzerinde Boşnak hayatını kaybetti. Savaş 1995'te imzalanan Dayton Antlaşması ile sona erdi. Antlaşmaya göre ülkede barışı uygulayacak Barışı Uygulama Konseyi adı altında uluslararası bir konsey kuruldu. Konsey tarafından kurulan Bosna Hersek Yüksek Temsilciliği, Cumhurbaşkanını görevden alma dahil birçok yetkiyle donatıldı. Ayrıca üçlü cumhurbaşkanlığı sistemiyle ülkedeki üç etnik grubun temsil edilmesi sağlandı. Ülke, 3 etnik grubun temsil edildiği, 4 yıllığına seçilmiş 3 üyenin 8 aylık dönemlerle başkan oldukları bir idare sistemine sahiptir. Boşnak ve Hırvat üyeler Bosna Hersek Federasyonu'ndan gelen oylar ile belirlenirken Sırp üye Sırp Cumhuriyeti'nden gelen oylar ile belirlenir. Yüz ölçümü 51.209 kilometre kare olan ülkenin başkenti ve en büyük şehri Saraybosna'dır. 3.264.873 kişilik nüfusu olan ülkenin resmi dilleri Boşnakça, Sırpça ve Hırvatçadır. Nüfusun %50'sini Boşnaklar, %31'ini Sırplar, %15'ini Hırvatlar ve geriye kalan %4'ünü diğer etnik gruplar oluşturur.
Nüfusun %51'i Müslüman, %46'sı Hristiyan ve geriye kalan %3'ü ise diğer dini inanışları benimsemektedir. Ülkede ortalama yaşam süresi 78 yıldır. Bu oran erkeklerde 74, kadınlarda ise 81 yıldır. Bosna ve Hersek aslında aynı ülkenin iki ana coğrafi bölgesidir. Bosna, ülkenin kuzey ve orta kısmını kapsayan bölgedir. Hersek ise ülkenin güneyinde yer almaktadır. Ülkenin coğrafyası merkez ve güneyde dağlık, kuzeybatıda tepelik, kuzeydoğuda düzlük bir karakter sergiler. Ülkenin büyük bir kısmı Dinar Alpleri olarak bilinen dağ sırasına dahil olan dağlık alanlarla kaplıdır. Bunun yanı sıra ülkenin güneyi Adriyatik Denizi'ne kısa bir kıyı hattına sahiptir. Bosna Hersek'teki en yüksek dağ 2386 metre yüksekliğiyle Maglić Dağı'dır. Ayrıca ülkede çok sayıda nehir ve göl bulunmaktadır. Bunlar arasında Sava Nehri, Mostar Köprüsü'nün altından akan Neretva Nehri ve Drina Nehri ön plana çıkar. Ülkenin çoğunluğunu kaplayan Bosna bölgesinde karasal iklim görülürken, ülkenin güneyindeki Hersek bölgesinde ise tipik Akdeniz iklimi görülür. Bosna Hersek'in en yaygın bitki örtüsü ormanlardır. Ülke genelinde çam, meşe, kayın, ladin ve gürgen gibi ağaçlar yaygındır. Bu ormanlar özellikle dağlık alanlarda yoğunlaşır. Güneydeki kıyı bölgelerinde ise zeytin, defne, kızılçam ve yaban mersini gibi Akdeniz'e özgü bitkiler görülür. Ülkede en yaygın görülen memeliler arasında bozayı, kurt, vaşak, yaban domuzu ve geyik bulunmaktadır. Ülkede kartallar, şahinler ve baykuşlar gibi birçok kuş türü yaşar. Ayrıca flamingo, turna ve pelikan gibi sulak alanlarda yaşayan kuşlar da sıkça görülür. Ülke çok sayıda nehir ve göle sahip olduğu için balık çeşitliliği bakımından oldukça zengindir. Ülke siyasi olarak ise 3 idari bölgeden oluşmaktadır. Bu idari bölgeler Boşnak ve Hırvatların oluşturduğu Bosna Hersek Federasyonu ile Sırpların oluşturduğu Sırp Cumhuriyeti entiteleridir. Üçüncü bölge ise Dayton Antlaşması ile bu iki entitenin sınırları dışında bırakılarak özerk bir yönetim olarak kurulan Brçko'dur. Para birimi değiştirilebilir mark olan ülke ekonomisi büyük ölçüde sanayi, tarım ve turizm sektörlerine dayanır. Çelik ve metal işleme Bosna Hersek'in sanayi üretiminde büyük bir paya sahiptir. Turizm Bosna Hersek için diğer bir önemli gelir kaynağıdır. Ülke tarihi ve doğal zenginlikleriyle turistlerin ilgisini çeker. Saraybosna, Mostar, Blagaj ve Jajce gibi şehirler tarihi yapıları ve doğal güzellikleriyle ünlüdür.
Ayrıca dağlık alanlar ve nehirler doğa turizmi için fırsatlar sunmaktadır. Bosna Hersek'teki turizm özellikle son yıllarda artış göstermiştir ve ekonomik büyümeye katkı sağlamaktadır. Tarım sektörü ülke ekonomisi için önemli bir yer tutmaktadır. Buğday, mısır, sebzeler, meyveler ve süt ürünleri gibi tarımsal üretimler yaygındır. Aynı zamanda sığır ve koyun yetiştiriciliği de önemli bir yer tutar. Bosna Hersek günümüzde yüksek işsizlik oranları ile mücadele etmektedir. Ülkede işsizlik oranı %15'tir. Ülkenin federal yapısı ekonomik kararların alınmasında ve reformların uygulanmasında zaman zaman zorluklara yol açmaktadır. Ayrıca etnik gruplar arasındaki siyasi çekişmeler ekonomik gelişmeleri olumsuz olarak etkilemektedir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.